Tarsus United'dan Özgür, Ramazan ve Diyar'la beraberiz. Bugün lige yeni katılan ekip karşısında farklı gelmeyi başardınız, farklı galip gelmeyi. İyi de bir performansın vardı Ramazan senin. Evet, neler hissediyorsunuz?
İlk sen başla istersen. <laughs>
Öncelikle rakibimizin ayaklarına sağlık. Gerçekten şanssızlıkları bizimle karşılaşmaları. Yani şöyle söyleyeyim, bu turnuva gerçekten güzel bir turnuva. Biraz gerginlikler oluyor. Bu işin tadı tuzu olsun diyelim. Benim bu kadar söyleyeceklerim ama şöyle söyleyeyim, inanıyorum biz bu turnuvada yenilmeyiz.
Bizim açımızdan güzel bir maç oldu. Maçı baştan sona kadar domine ettik. Yani rakibin sahasına yıktık. Rakibin birkaç tane pozisyon dışında bir şeyleri yoktu. Zaten son 3 maçtır birer gol yiyoruz. Onlar da kendi hatamızdan yiyoruz. Onlar da bizim için nazarlık olsun. Yani arkadaşımın da dediğine katılıyorum. Gerçekten çok kaliteli bir takımımız var. Yani Allah'ın izniyle zaten hedefimiz hiçbir maçta hiçbir maçı vermeden sonuna kadar gidebilmek. Allah'ın izniyle de şampiyon olacağız. Herkesin ayağına sağlık. Rakip takımı da başarılar diliyorum.
Tebrik ediyoruz. Özgür, bir şeyler demek istiyor musun?
Yani güzel bir organizasyon. Gerçekten Tarsus için çok güzel olmuş bence. Güzel bir aktivite. Ben de rakip takımı tebrik ediyorum. Güzel mücadele ettiler. Biz de iyi bir takımız. Bakalım Allah sakatlıksız bir turnuva nasip etsin herkese. Diyeceklerim bu kadar.
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.